Canım. Kusura bakma. Biraz geç kaldım. Ay olsun geldin ya. Ders başlamadı da daha. Yetişebilmene çok sevindim. Hı. Aa. Ne oldu? Galiba oğlumuz da sevindi. Öyle mi? Aman da ondan. Canım oğlum babası geldi diye sevinmiş mi? Sevinmiş mi? tamam tamam. <laughs> ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Hı. Böyle ilk defa sorunsuz, böyle problemsiz derse başlayacağız. O kadar mutluyum, o kadar huzurluyum ki. İyi de ben şimdi nasıl konuşacağım? Evet. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bebek bakımı ile ilgili önemli birkaç bilgi vereceğiz. Sonrasında nefes egzersizlerimizi yapıp Bugün üçüncü dersimizi noktalayacağız. Evet, anlatım yaparken uygulama da yaparsak çok daha etkili olacaktır. <laughs> Minnoş, min. Tipe bak ya. Çorapları falan düzeltelim de. Ya Onur, Hı. resmen dört ay sonra bebeğimiz böyle kucağımızda olacak. Hakikaten ya. O zaman çok çabuk geçiyor, bir şey kalmadı. İnşallah, inşallah. Evet, ilk üç ay anne ve bebek arasındaki iletişim, yakınlık çok önemlidir. Anne kucağında olması, kokusunu hissetmesi, süt kokusunu alması gelişim açısından faydalı olacaktır. O yüzden bebeği vücudunuzda taşımanızı öneriyoruz. Bu şekilde kendini daha iyi hissetmektedir. Vücudumuzdaki titreşimler bebeğin gaz oluşumunu engelleyecektir. Ee, ve şu şekilde gazını rahatlıkla çıkartmış olacaksınız. Sırtını güzelce ovuyoruz ve hafifçe vuruyoruz. Nasıl? Oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Çok güzel oluyor. Bence sen çözdün bu işi ya. Dört ay kala bitirdin. Değil mi? Hı -hı. Gerçi ben bunun içgüdüsel bir şey olduğunu hissediyorum biliyor musun? Hiç korkmuyorum yani bakabilir miyim acaba diye. Benim bebeğim ya. Bakacağım tabii. Sen bakarsın tabii. Yani sen çok iyi bir anne olacaksın. Gene bir tane. Filiz ne yapacak? Allah yardımcısı olsun vallahi. İkiz. Bir de Eros. Üç. <laughs> Ay bizim üçüz olsa ne yapardık acaba? Ne yapardık? Yani bence güzel olurdu. Böyle kardeş kardeş beraberce büyürlerdi. Ben kardeşim olsun çok isterdim. Benim olmadı bari Emir'in kardeşi olsun hatta kardeşleri olsun. Olurdu olurdu da nasıl yapardık? nasıl yapacaksın işte bak bir tanesi burada. Bir tanesi diğer kucağında. Bir tanesi de artık bacağından falan tutuyor. Ay ben bakımsızlıktan ev çöp. Ay. Kendimi düşünüyorum. Artık size bakmaktan biraz salmışım tabii. E, spora da gidemiyorum. Hafif böyle bir göbek falan ha. <laughs> Diyorsun? Ne yapıyorsun çocuğum sen ama ya? Niye böyle yapıyorsun? Allah kahretmesin. <laughs> ya adam. kızım. Kızım ne yapıyorsun anneciğim? Allah aşkına bir mantığı var mı bu yaptıklarınızın şu an? Çocuğum neden yapıyorsun bunu? Neden yapıyorsun çocuğum? Dayanamıyorum ah. <gülüyor> <gülüyor> çocuğum vallahi kriz geçireceğim. Baba size bir sürü çikolata getirdi. Çikolatalar geldi. Gel bakalım, gör. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. oğlum. Çikolata verme, daha yemek yemediler Onur. Çikolata verme. Sana da merhaba Laleciğim. Merhaba. Çocuklar aç bile aç. Sabahtan beri hiçbir şey vermemişsin. Bari çikolata yesinler. Aç oğlum. Aç bile çocuklarım. Sen ne yaptığını sanıyorsun peki şu an? Hı? Bu çocuklara aynı anda bakmak kolay mı zannediyorsun? Kahvaltısı, akşam yemeği, öğlen yemeği, tuvaleti, kusmu, pisliği kolay mı zannediyorsun ya? Sen neredesin acaba? Ha? Sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey ama. Allah Allah, neredeyim acaba ya? Şey değil, fitness'tayım. Ondan sonra golfteyim. Nerede olacağım? A Ayret bir şey ya. Erol Holding'in başına geçti. Üç kuruş maaşla çalıştırıyor beni. İlk iş yapıyorum. Sabahtan akşama kadar köpek gibi çalışıyorum. Bir de buradan unlu unlu yüzünle bana ne diyorsun ya? Ne yapıyorum işte? Çalışıyorum. Belliydi zaten. Holding'in başına geçeceği değil mi canım? değil mi? Ya annemin evi olmasa biz rezil olmuş, bir harap olmuş bu bu çocuklarla. Neymiş efendim? Hizmetçilermiş, dadılarmış, bilmem ne. Halimize bir bak ya. Halimize bak, şu tipine bak, şu göbeğine bir bak ya. Önünü göremiyorsun ya. Rezil. <laughs> Çok pardon ya, çok pardon. Gerçekten o kadar bollukta, o kadar vakitte ben spora gitmediğim için özür dilerim senden Lale. Nasıl gideyim ya? Çalışıyorum, üç tane çocuğa bakıyorum. Sana bakıyorum ya, ne yapayım? Hani sen Türk kası seviyordun, göbekli erkek seviyordun. Söyle, öyle söylüyordun şey zamanı, hamilelik zamanı. Ne oldu? Şimdi böyle mi olduk? Bak, sakalım falan kesemiyorum. Bak gel, getir getir elle. Bak, bak. Ya bırak. Bak. İstemiyorum bak, sakalını bak, ya, istemiyorum bak. ya. Bak. Hayret bir şey. Ya bırak sen şu Saçına başına bir baksana şu haline bak. Allah aşkına pasaklı. Ben bir kere senin eskiden saçına dokunmaya kıyamıyordum ya. Dokunmaya kıyam. şimdi şuna bak. Her tarafın un olmuş, maydanoz olmuş, peynir olmuş ya. Param var. Hı? Evet. Param var. Ben bakım yaptırayım kendime. Unlar çıkıyor saçımın içinden. Şu tipime bak ya. Utan. Un oldu. Her tarafın oldu. Tamam neyse tartışmak istemiyorum Lale gerçekten. Yemekte ne var? Çok acıktım. Çocuğum yapma. Yemekte mi? ben sana çok güzel bir ortaya ıstakoz haşlamıştım. Onu vereyim. Yersin güzel. Al. Ah. Afiyet olsun. Güzelce yersin. Tamam. Afiyet olsun canım. Beyaz ekmek var mı? Tamam, Bari bir çatal verseydin, çatal. geldi. Ne geldi? Yeter bir tane. Allah şükür. Aynen öyle ne gerek var İk ikisine üçüne bir tane olsun bizim olsun. Çaktık. <laughs> <laughs> Vallahi gaza geldik abarttık ha. Hiç gerek yok. Hmm. bu Şimdi vücudumuzu güçlendirmek için birkaç egzersiz yapıyoruz. E, lastikler elimizde, kollarımız düz bir vaziyete uzatıyoruz ve yanlara doğru açıp kapatıp nefes alıp veriyoruz. Eşler de eşlerin arkalarını geçip dirseklerinden tutup yardımcı olabilirler. <laughs> <laughs> Neyse var. Ben çok keyifli vakit geçiyorum. Sen sıkılmıyorsun değil mi? Sıkılmıyorum tabii ki. Onu ben senin yanındayken çok mutluyum, yani yanınızdayken. Benim en güçsüz yerim kollarım ama. Tamam, beraber çalışıyoruz. Bak, kaldı tekrar, nefes ver. Bu hareketi günde on beş kere tekrar edebilirsiniz. Ben yardım edeceğim sana, her gün yardım edeceğim, tamam mı? Tamam. Bir bak, destek veriyorum. iki. 12, 13. Bugün çok yoruldular ama ya. Tamam, şu iki hadi. 5, <laughs> 10. An... Vallahi yoruldum. Tamam, bitti. <laughs> ah, tamam. Ay. Evet, bugünlük hareketlerimiz tamam. bitmiştir. Şimdi biraz rahatlayıp gevşeyelim. Anne adayları plates toplarının üzerine oturabilir. Baba adaylarını da arkalarına alalım. Hadi evet, buyurun. Yapacağız. <laughs> Babalarımız da arkalarını geçip kırınlarını okşayıp onları mutlu etsinler. Evet, bu şekilde anneler mutlu ve güzel hormonlar salgınıyorlar. Heh. Nasıl oluyor mu? Mutlu hormonlar salgılanıyor mu? Harika. <laughs> ağlamız nasıl? İyi mi? Herkes çok memnun. Hmm. Sen bana mı bakıyorsun ama... ...böyle konsantre olamam ki ben. O kadar güzelsin ki bakmalara doyamıyorum. Tamam bakabilirsin. Çünkü sana hak verdim. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Artık bir çayı hak ettik. Hep birlikte çay içelim. Biz geçeriz ya. Onur. Hı. Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Tabii seni dinliyorum. Şimdi bu son olayı tekrar hatırlayıp, böyle canım sıkısın istemiyorum ama... ...yarın doktor randevusu var. Evet. Valla nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle olacak, yani... E, ...ben arayacağım, başka bir doktordan muayene isteyeceğim. E, hem de siz tekrar yüz yüze gelmemiş olursunuz, böyle keyfimiz kaçmaz. Ciddi misin? Yani evet, sonuçta seni değiştiremeyeceğim göre doktorumu değiştiririm daha iyi. Gerçekten çok sevindim. Teşekkür ederim. Peki sen Pelin Su'yla konuşabildin mi? Ee, Pelin Su bugün şirkete gelmedi ama en yakın zamanda konuşacağım tamam mı? Sen merak etme. Peki. yapalım bir şeyler içelim mi? Ay çok iyi fikir ya. Yeriz vallahi bir şeyler. <laughs> tamam. Yiyelim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Karanlıklardan çıkma.